Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sam, bugün sizlerle birlikte Dan the Man'e devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde kaleye girmiştik. Evet, yine motifler gözüküyor gördüğünüz gibi. Ya bu arada ben biraz video için maden yaptım. <laughs> Biraz. Geçtiğimiz bölümlerde falan filan işte e, almayı düşündüğüm şey nihai alt tekme. Bu arada aslında daha fazla vardı da bu Şerro beyazlık nerede lan? Ee, silah kafamıza dayadığı için mecbur. Diğerleri beş bin zaten. Nihai alt tekmeyi almayı düşünüyorum. Çünkü iki kere vuruyor. Neyse, çok dırdır yapmadan bölümümüze geçelim. Aşama sekiz iki iki Dünya Kalesi'nin kralı. Bizans. Anlayan anladı. bin dört yüz kırk beş tarihçiler anladı. Ağla. Oo, iki bin beş yüz bir. Ne oluyor lan? Has. kırk mesafe öteye uçtum. Oldum uçtum. <laughs> Neyse geldik. Bayağı kasıyoruz parayı da buradan. Ben yapacağın işi sikeyim.
Vay şer. Mal. Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor. Ananı sikeyim. <laughs> Görmediniz beyler. <laughs> Görmediniz. Neyse, az önce ne yaşandı hiç sorgulamayın. Yat aşağı. Evet. Beyazlı Efendimize zorla kullanmamızı istediği şey bu bıçaklardı. İşte ninja yıldızları, bıçaklar demeyeyim. Nasıl geçeceğim lan oraya? Ee, bakalım bu beyefendi bize ne satıyormuş bugün.
Hiç acımam. yirmi beş gıda ürünleri edin. Lan. Tezgah lan bu. Uçuyor lan bu. Şu an kolezyumda mıyız lan biz? Canını bağışlamıyorum. Geldim. Al. Yani merak etmeyin, o kadar da kolsuz değilim yani. Bazı kolsuzlar da var. Ya hak. Yani kolezyumda olur ya. Böyle mahkumları. Öyle değil. Mal. Mal. Gerizekalı. Çok güzel. Evet, unutmuşum şey olduğunu. Ee, kayda devam etmeyi. Ya durduruyoruz ya kaydı. Kapatmaktan ziyade. Onu şey yapmayı unutmuşum. Ve bu arada aşağı iniyoruz. Undertale.
Abi sensin nerede? Abi <laughs> sensiz istiyorum. Yere at. <laughs> Kafayı yedim amına koyayım. Çok güzel. Bunlardan a şey elma çıkıyordu diye hatırlıyorum. Çıkmadı. Hmm. Çıkıyormuş. Ahlayın. Doğru bildim. Tamam, almadım, başka bir şey kalmış mı? Elmalar siktir la abi. Para önemli. Aman Allah'ım, bugün ne kadar da ballıyım. Dersen senin ben. Aman geç. Evet. E, reklamı da izledik. Şimdi oha, altı lira. İyiymiş de. Neyse. Şunu da alalım. iki yüz elli altın ne bokuma yarayacaksa. Neyse, üç bin dört yüz altmış yedi. Ve nihai alt tekme. Şuradan ne yükseltelim? Sadece bunu yapalım. Bunu yükseltelim. Ne kadar süre var? Neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.